Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musâhabe iki. Besmele hakkında Cenâb-ı Hak her hayırlı işe besmele ile başlanmasını emir buyurmuşlardır. Bu husus müteaddit ayeti celilelerde beyan olunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de herhangi bir hayırlı işe eğer besmele ile başlanmazsa o iş ebter olur. Yani sonu hayır ile tamamlanmaz ve bereketli olmaz buyurmuşlardır. Ruhul Beyan tefsirinde nakil olunur ki, Firavun henüz uluhiyet davasında bulunmazdan önce sarayının kapısına Bismillah yazdırmıştı. Musa'ya iman etmediği için Musa Cenab-ı Hakk'a, "Ya Rabbi, ben onu davet ediyorum ama onda bir hayır görmüyorum" diye iltica ettiğinde Cenab-ı Hak, "Herhalde sen onun helak edilmesini istiyorsun ve sen sadece onun küfrünü görüyorsun. Ben ise onun kapısına yazdırdığı yazıyı da görüyorum" buyurdu. Kim Besmele-i Şerife'yi Süveydâ'yı kalbine bir ömür boyu dilinden düşürmemek üzere nakşederse, rahmete layık olur. Cenab-ı Hak, Firavun'e, Firavun olduğu halde sarayının kapısına bir besmele yazdırdığı için bu kadar mühlet veriyor. Onu kalbine yazan bir müminin ne kadar atıfeti ilahiyeye mazhar olacağı bedihidir. Duasına da muhakkak surette icabet olunur. Kulun duasına icabet olunması için ilk şart, helal lokma ile ıslahı batın eylemek. Son şart ise ihlas ve huzuru kalptir. Yani Cenab-ı Hakk'a layıkıyla yönelmektir. Eğer ağzına konulan lokma helal değilse, o kimsenin ihlaslı ve huzurlu olması, masivayı terk edip Hakk'a yönelmesi müşküldür. Evvela bunlara dikkat etmesi lazımdır.